Elazığ Belediyesi Anne Üniversitesi, Elazığlı hanımların gelişimlerine katkı sağlamaya devam ediyor. Üniversite eğitimi için fırsat bulamayan annelere hayalini gerçekleştirme fırsatı sağlayan Anne Üniversitesi'nde yeni dönem kayıtları için sona gelindi.
Elazığ Belediyesi ve Fırat Üniversitesi işbirliğiyle hayata geçirilen Anne Üniversitesi 5. döneminde Fırat Üniversitesi hocalarının katkılarıyla anneler için yepyeni ufuklar açmaya, özgüvenlerini desteklemeye, bilgilerini güncellemeye ve daha sağlıklı nesiller yetiştirmelerine katkı sağlamaya devam ediyor. Bayanların yoğun ilgi gösterdiği ve 4 dönemde yüzlerce mezun veren Anne Üniversitesi'ne başvuru için tek şart okuma yazma bilmek. Toplam 8 hafta süresince anne ve anne adayları insan ilişkileri ve iletişim, sağlıklı beslenme ve yaşam, eğitimde ailenin rolü, girişimcilik, boş zaman değerlendirme, temel dini bilgiler, ev ekonomisi ve yönetimi, değerler eğitimi, aile sosyolojisi, çocuk gelişimi ve eğitimi, Kur'an-ı Kerim ve Osmanlıca dersleri alarak yaşamlarına katkı sağlıyorlar. Eğitimler süresince yemek, çay, kahve, kırtasiye malzemeleri gibi ihtiyaçları Elazığ Belediyesi tarafından karşılanan bayanlar, eğitim programı sonunda da muhteşem bir törenle mezuniyet heyecanı yaşıyor. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada kurs müracaatlarına yönelik okuma yazma bilmek dışında herhangi bir sınırlamanın olmadığı belirtilerek kurslarımıza katılmak isteyen bayanların İzzetpaşa Mahallesi Şehit Yüzbaşı Tahir Caddesi numara 19'da bulunan Elazığ Belediyesi Ekonomi Geliştirme Merkezi'ne başvuruda bulunmaları gerekmektedir denildi.